Öf.
Neyin var senin?
Çok sıkılıyorum. Üf.
Sıkılma sebebin ne?
Ya arkadaşlarım, Ali'lerin, Simay'ların hepsinin evinde bir sürü yiyecek, içecek, laptop, telefon her şey var. Arabaları var, evleri geniş. Bizim niye yok?
Peki sence bizim olursa mutlu olur musun? Onlar bizde de olsaydı sevinir misin?
Sevinirim galiba.
Peki istersen zenginliği evimize bir çağıralım. Bakalım mutlu olacak mıyız? Tamam, hadi çağıralım. Zenginlik bize gelir misin?
Bize gelir misin?
Oh, hello. Merhaba şekerler. Aa, öpme şimdi elim ıslanacak.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba. Hoş.
Lütfen şöyle oturun, buyurun. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Paris'ten yeni geldim. Gezmeler, gezmeler, eğlenmeler. Çok güzel.
Zenginlik hanımefendi, biz şu yüzden sizi çağırdık.
Sen bana bir Nescafe kızım getirir misin? Aa, neyse Nescafe değil şimdi. Yani cappuccino olsun.
Nece?
Aa, ne kadar banal.
Necino? Anne, Cino ne?
Cappuccino. Aa, neyse neyse kalsın, o da kalsın.
O da bir içecek türü. Neyse kızım, otur. Biz sizi şey için çağırmıştık.
Evet.
Benim kızım çok mutsuz da arkadaşın evinde zenginlik varmış, çok mutlu, onlar mutlu mu diye. Siz bize neler verebilirsiniz?
Ay, ben size ev veririm, araba veririm, mücevherler, altınlar, gezmeler, eğlenmeler.
Ama bizim istediğimiz sadece bu değil. Peki bunlarla mutlu olabilecek miyiz?
Aa, ben size bir sevgi veremem, saygı veremem. Ya ben paylaşamam, ben bencilimdir. Ben olurum parayla gezerim, eğlenirim, yerim, içerim.
Peki sen bunu istiyor musun kızım?
Ben size paylaşamam.
Böyle mutlu olacak mısın?
İstemiyorum, istemiyorum.
Ben bencilimdir, kesinlikle.
İstemiyorum, çok kaba.
Aa,
O zaman üzgünüz, biz sizi istemiyoruz.
neyse zaten ben de pek beğenmemiştim. Ay size bay bay.
Aa, fark ettin mi kızım? Yüzümüze bile doğru düzgün bakmadan konuştu. Keşke en azından bir saygılı olsaydı, değil mi?
Evet anneciğim, hiç sevmedim. İstemiyorum ben böyle zenginliği.
Peki acaba saygılı olsaydı değişir miydi? Bir de saygıyı çağıralım mı evimize? Tamam, hadi çağıralım. Saygı bize gelir misin?
Gelirim tabii. Beni çağırdığınız için size saygı duyuyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldin dediğin için size saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Konuşan çocuklara da saygı duyuyorum.
Bak kızım, saygı geldi. Konuşmak ister misin?
Sebep? Neden konuşmak istemiyorsun?
Çok somurtkan.
Sevgi olmadan ben somurturum. Sadece saygı duyuyorum. Somurtkan dediğin için de sana saygı duyuyorum.
Ancak biz güler yüz istiyorduk.
Ama ben sevgi olmadan gülemem.
Anne gönder.
Sevgisiz.
Sevmedim ben bunu.
Sözümü kestiğiniz için de saygı duyuyorum.
Üzgünüz ama biz bunu da istemiyormuşuz sanırım.
Beni istemediğiniz için de saygı duyuyorum.
İstemedim.
Sevgisiz ben sadece saygı duyuyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Saygı duyuyorum.
Teşekkür ediyoruz size.
Saygı duyuyorum.
Sağ olun.
Saygı duyuyorum.
Mutlu oldun mu? Neden?
Hiç olmadım. Çok somurtuyor.
Peki arkadaşlar neyi çağırırsak mutlu oluruz acaba? Neyi çağıralım? Sevgiyi çağıralım mı? Evet, sevgiyi çağıralım. Ne dersin?
Çağıralım, çağıralım.
Evet, sevgi bize gelir misin?
Ben geldim. Ben sevgi.
Hoş geldiniz.
Sizleri çok seviyorum.
Aa, ne kadar güzel. Böyle sarılmanız çok mutlu ettiniz bizi.
Ben sevgiyim. Paylaşarak çoğalırım, yardımlaşarak çoğalırım. Hiçbir şey beni azaltmaz. Aksine birbirinizi severseniz, annenizi, babanızı, öğretmeninizi, komşunuzu, arkadaşlarınızı, velhasıl bütün dünyayı, ağaçları, çiçekleri, böcekleri, her şeyi severseniz ben çoğalırım. Aranızdaki bağı güçlendiririm.
Ne kadar güzel.
Benim olduğum yerde arkadaşlarım var benim. Saygı da olur, zenginlik de olur, mutluluk da olur.
Aa,
Mutlu oluruz. Birbirimizi sevelim. Ben sizleri kocaman seviyorum.
biz de.
Eller havaya, hadi bakalım.
Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Şu dünyadaki en olgun kişi acıyı gülendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Alkış, tempo.
Tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat böyle bulsa.